Ne yazıyor orada?
Numara veya parolanızı.
Hatalı girdiniz diyor. Tekrar girin diyor. Hatalı girmişim. 15 bak şimdi. 1'e bastığın zaman yukarıya bas. 1 çıktı mı?
Hmm.
Oldu mu? 5'e bastığın zaman yukarıya bas. 5 çıktı mı? Tamam mı? Hadi. Şimdi parolanı bir daha gireceksin.
Buraya nasıl geldik? Daha önce bir dakika, bir dakika.
Parolaya bas. Şey çıksın. Ha, oraya buradan geldik.
Hmm.
Halk Bankası'na bas. Halk Bankası'na basıyorsun üstüne. Sadece üstüne. Bak hep böyle bu tarafa basıyorsun. Elin hep sağ tarafa kayıyor. Şimdi parolaya bas. Parolanı yazacaksın. Tamam bekle. Çıktı. Görüyor musun? Bu ekran çıktı. Bunu bekliyorduk biz.
Evet.
Ekranı görüyor musun?
Evet.
Bu ekran demin yoktu. Sen parolaya basınca geldi.
Hmm. Hmm.
Şimdi 15.34 yazacaksın ama 1'e bastıktan sonra buraya bak 1 çıktı mı?
İşte o şey.
Çıkmadıysa tekrar eksik yazmış, fazla yazmış. Oradan bakacaksın. 1'e bas, yukarıya bas. Bak sonra çıktı mı 1? 2'ye gidiyor elin hep. Hep 2'ye gidiyorsun. Tam birin üstüne basamıyorsun.